Bugün sizinle atölye öğrencilerimden birinin yaşadığı dönüşümü paylaşmak istiyorum. Çünkü yaşadığı şey büyük ihtimalle pek çoğunuzun yıllardır yaşadığı sürecin aynısı. Büyük bir heyecanla yazmaya başlıyor, birkaç gün iyi gidiyor, sonra bir nedenle duruyor ve aylar sonra yeniden başa dönüyordu. Atölyeye katılmadan önce benimle görüşmüştü. Gerçekten yazmak istediğini anlayabiliyordum ama ne kadar çok istese de bir türlü yazmayı sürdüremediğini söylüyordu. "Başlıyorum ama sonra sanki yazı benden uzaklaşıyor hocam" demişti bir görüşmemizde. Bir bakıyorum defterimi iki ya da üç ay hiç açmamışım. Bu döngü yıllardır tekrarlanıyordu. Yazmaya başlıyordu, bir sebeple duruyordu ve bırakıyordu. Yazmaya geri döndüğünde kendini hikayeye yabancı hissediyordu. Kaldığı yerden devam edemiyordu ve yeniden başlamak zorunda kalıyordu. Aslında bir eser üretmek istiyordu ama kendini hep başladığı noktada buluyordu. Benimle çalışmak istemesinin sebebi de buydu. "Yazmayı seviyorum ama sürdüremiyorum hocam" demişti. Çalışmanın ilk haftasında ona süreklilik formülünü anlattım. İlk adımı yazma yolculuğunun duraklarını belirlemekti. Sonra bulunduğu A noktası için küçük hedeflerini tespit etti. Yani kitabımı yazıyorum dediği noktadan geriye çekilip ulaşılabilir bir hedef seçti. Çünkü yazmayı her fırsatta bırakmaması için önce beynine şu mesajı vermemiz gerekiyordu: Bu zor bir iş değil. Bu hayatımın bir parçası olabilir. Bu şekilde ilk hedefimiz yazmayı hayatının bir parçası haline getirmek için haftada belirlediği günlerde beş dakika süreyle yazmasıydı. İlk gün motivasyonla yazdı. İkinci gün yine yazdı. Üçüncü gün geldiğinde motivasyonu düşmeye başladığında ona şunu söyledim: Bugün sadece iki cümle yazsan yeter. Amacımız devam ettirmek. O gün gerçekten de iki cümle yazdı. Sonraki günlerde sürekliliği yavaş yavaş sağlamayı başardı. Böylece küçük bir adımla önemli bir dönüşümün kapısını açtı. Çünkü vazgeçmeyi düşündüğü noktada mesele üretmek ve döngüyü tersine çevirmekti. İki ay sonra artık yazıp bırakan biri değildi. Yazıyorum diyen birine dönüşmüştü. Ardından hedefi on dakikadan on beş dakikaya çıkardı. Ama hiçbir adımı rastgele veya anlık bir heyecanla atmadı. Artık yarım bırakan biri olmadığını hissediyordu. Bugün siz de aynı döngüyü yaşıyorsanız bilin ki sorun sizde değil. Sorun ilhamda değil. Motivasyonda değil. Sorun tembel olmanızda da değil. Sorun farkında olmadan içinde bulunduğunuz döngüde. Süreklilik formülünü kullandığınızda döngü düşündüğünüzden çok daha kısa sürede kırılabilir. Yıllardır hayalini kurduğunuz yazma yolculuğunuz sadece doğru adımlarla başlamayı bekliyor.